Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere kendinizi iyi hissetmeniz için, nazardan, büyüden, muskadan korunmak için yapılacak olan bir işlemi anlatacağım. Bu işlemle üzerinizdeki bütün musibetleri, nazarı, gözü, her şeyi uzaklaştırabilirsiniz. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşın, sohbetlerimizi edelim ve işlem hakkında aldığınız bilgilerle işleme başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük husumetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemle aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınızla hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere evinizden çalınan eşyaların geri getirilmesi için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.